Merhaba arkadaşlar ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Chop Goblins oynayacağız. Ee, yeni çıkmış oyun. Bayağı bir değişik bir oyuna benzedi. Denemek istiyorum. Daha hiç oynamadım. Ama daha önce oynadığım modunda yapalım. Bu ne diyor? Explore level. Düşman yok. Rahat oyun. Neyse biz direkt en zorunu yapalım. Silah alacağız büyük ihtimalle. Değer. Anam anam. Bu ne biçim bir şey be. <laughs> Ha, bildiğin canavar öldüreceğiz. Ha, bütün tuşlar zaten vurmamı etkiliyor. Neyse devam. Hop. Bayağı değişik. Anam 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 yirmi canım kaldı. <laughs> Değişik bir oyun. Neyse tekrar. Kafaya tek atıyoruz böyle. Hop. Arkamdan da geldi. Demin onu gördüm. Bayağı ileriye vurabiliyorum ama. Can lazım ya. Anam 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 anam. Bu çok değişik bir oyun. Neyse bu defa ilerleyeceğimi düşünüyorum. Peynir nerede diyor. Evet. Başlıyoruz. Bir hit bile yemeden oyunu bitirebilirsem süper olur. Genelde kutuların arkasına saklan, kapıların arkasına şöyle saklanıyorlar. Buna da dikkat edersem süper olacak. Şunun gibi. Ha, demin arkamdan çıkanı öldürdüm şimdi. İyi. Şu ana kadar süper ilerledik. Hoplayamıyorum. Ha, upgraded versiyonları geliyor. Şurada yeşil bir tane görmüştüm. Ha, bu ateş edebiliyor. Oo, silah. Mermi şeyi seçemiyorum ama. Mecbur silahla oynamak zorundayım. Ha yo, sağ tıkta oymuş. Ta güzel. E, mermi nereden bulacağım ben? Hop. Hop.
Çok zor nişan alması var ya. Dur, yanlış tuşa bastım. Can ver biraz da. Hoplayamıyorum. Buralar boş gibi. Tek vuruşta ikisini birden öldüremiyor mu? Bir şey oluyor. Çok iyi. on mermim daha. üç yüz altmışta ney mi? Oho, tek vuruşta iki kill. Oyun bayağı güzelmiş. Son. Onlar bana şu anda et yaparsa herhalde ölüyorum. Sana da nice to meet you. Aa, geri gidiyormuşum. <laughs> Koş koş koş. Aşağı ineceğim. Aa, fena vurdu. İkisini birden. Ben niye şunları dodge yapmıyorum ki? Şeye bak, cana baktım da. Devam. Peynirler nerede diyor ya. Değişik. Şu seviyeye geçelim de. Oha! Çok fazla ateş. Öleceğim. Öldüm. Sıfırdan başlamıyoruz herhalde ya. Oo. Tamam, şimdi çok dikkatli olmamız gerek ya. Seviyeye geçsek yeterli. Çok iyi. Şurada silah da verecekler. Yapma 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 yapma, nasıl? Tekrar. Dikkat etmem gerekiyor ya. Ya daha başlamadan can kaybettik. Tamam, focus. Bunlar ne? Şöyle almıyor mu ya üstüne vura vura?
Çok fazla can kaybettim yine ya. Şunlar can vermiyor değil mi? Çok iyi. elli üç canlı oraya gireceğiz artık. Aa, bu iyi oldu. E, alamıyorum. Şimdi alırız ya. Son bir tane aldı. Tamamdır. O da geri giriyor. Tamam. Canımız kırk sekiz. Bence bayağı ilerleyebiliriz şu anda bu canı. Yapma yapma. Nasıl? Ama kurtardı. Tilt oluyorum ya. Baksana yüz bir canım vardı, seksene düştü bir anda. Ver ver can ver. Çok iyi. Şuna da one tap'i çak. Şunları al. İlerle. Ha, uzak range'imi kullanmam gerekiyor. Şöyle yaklaşıyorlar ya, biraz uzaklaş. Güzel. Arkamdaki knife. Tamam. Buraya kadar güzel ilerledik. Çok iyi. Geldik çoklu yere. O nereden çıktı ya? Şurada da var. Şu ana kadar süper ilerledik. Onlara ben niye hepsine bir anda vuramadım ya? Çok fazla damage yedim. Oo, onu öldürmüşüm. Çok hızlı koşuyor. Güzel dodge'ladım. Gerçekten harika. Topla topla topla. Hoplama yok ya, o sıkıntılı. Vurdum onu. Mermileri topla. Oo, fena. Daldım. Yeme onu ya. Yeter doksan beş can ya. It's locked. Şimdi o zorlu yere geldik. Deminki öldüğüm yere geldim. Baksana boş boş can kaybediyorum.
Bir de tam üstüne basman gerekiyor hani. Çok fazlalar ya. Gel hadi. Bir de dalga geçiyor nice. <laughs> Bro çoklu yer. Gelme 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 gelme. Değdim mi ona? Yok. Merdivene gel. Niye değemiyorum ona ya? Hah. Paraları topla. Herhalde şu bitiriyor oyunu. Yok. Nerede? Devam edelim şu kapıdan. Aa, bitti. Yani. Şimdi bonus mu? Onu chopper down to building. Ha, içeri gireceğim. Boşuna bu yana koştum. O evden çıktım ben zaten. Mükemmel. Mükemmel. Bu oyunu... Oha, o ne? O ne? <laughs> Koşuşa bak. Aynı yerden başlayalım artık ya. Süper. Tamam, o büyüğün arkada olduğunu biliyoruz. Önce şunları patlatalım. Of, keşke baksaydım ona. Şimdi büyükte sıra. E, kafasına vurdum halde ölmüyor. İki hit, iki hit. Kendime ben niye öldürmememe terk ettim ya? O da öldü. Yok. Mermileri top. Of, silaha bak. İçeride de iki tane gördüm ya. E, mermi bitti. Ha, bundan ha, topladım.
Bak orada adam var, tamam mı? Giremiyorum oraya. Lock diyor. Yok boşuna. Ben niye o arabaya ateş ettim? Seni de tanımak güzeldi. Çok fazla damage yedim. Can toplamam gerekiyor da can nereden bulacağım? Tek tek verdi, birer birer. Kötü oldu bu ya. Aşağıda can doluydu ha. altmış canla başlaman da benim için dezavantaj diye düşünüyorum. What the Gangnam Style. Yapma yapma yapma. Şu an iyi ilerliyoruz. Can lazım sadece biraz. Bir de slow motion yapıyorlar. Oğlum şarjörden çekesim gelmedi. Tamam da bunlar nereden? Bu olmadı ya. Allah Allah. Tamam son. Focus. Onlar bir yaklaşsın. Ne patladı orada orada iki saat? O ne öyle? Herhalde o tek atıyor orada. elli can fena değil. <laughs> Doşlayayım diye. Ona da bastım. Şurada bir de. Tamam, bu canla ilerlemek zorundayım. Her yer loot yapıyorum ki.
Çık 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 çık. Aman ya Rabbim. <laughs> Onu yapmamalıydım. Son son. Bunu alıyoruz ve çıkıyoruz şu level'dan da. Yaklaşın yaklaşın. yirmi can veriyormuş o ufak. Onu da öğrenmiş olduk. Dur şurada bir şey var. Tamam. It's elli. Uzaktan işlemiyor o silah ya. Başka var mı? Şurada değil mi? Nice. Şimdi. Ben nasıl tek yiyorum da altmış canım var. Sinirlenmeyeceğim. Güzel. Görünmüyor ki o kutu. Ne vuruyor bana? Tek atan bir şey var orada. Tabi. Tam o çatıdakilerin hepsini öldürdük. O da öldü. kırk canım var. on beş canım vardı o. kırk beş. Şu an canım dayı. Fena daldım gittim oyuna ya.
Buraya bir geçebilsem full focus oldum. Ha şu arabaları falan patlatıp hani bana aslında kolaylaştırıyorlar oyunu ama ben anlamaz tabii. Konuş. Patlat şunu. Oradan içeriye şuradan gireceğiz. Tabii. Mermi lazım. O nereden çıktı? Gördüm seni. Tamam. Direkt ilerleyelim ya. Bak görüyor musun? Oyun zaten sana kolaylık yapmış. Şunları patlat. Yarısını öldür diyor. Ne? O ne? O ne? O ne? Mermi de bitti. Şuna bak ya. Ha. Şaka mısın sen? O araba sürüyorlar ya. Şunları da topla. Seviye ilerledikçe hani değişik değişik şeyler geliyor. Yani araba süren goblin gördün mü hayatında? E karı geldi. Ne atıyor öyle ya? Yine mermi bitti. Yok mermi kalmadı. Hiçbir yerde mermi... Ha çatıya çıkıyormuşum buradan. Herhalde oyunu hızlandırıyor burası. Oh no! Tek atıyorlar.
Oha, yaklaşıyor bir de. Bir anda beş altı tane görünce. Hop hop. Geri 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 geri. Aa. Neyse. Bu seviye bayağı zorlayacak gibime geldi. Son bir defa deneyelim. Ondan sonra bence bu kadar sinir yeter. Göremiyorum. Hemen şurayı bitirelim şimdi. Yok, aralarına girmemeliydim. Aralarına girmemeliydim ya. Neyse. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ya daha çok oynarsam sinirlenmeye devam edeceğim. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olun. Videonun devamını istiyorsanız daha seviyeler bayağı var diye biliyorum. Bu seviyelerin devamını görmek istiyorsanız da belirtin yorumlarda. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.